Yılport Samsunspor 3, Çaykur Rizespor 0. Evet Kral, evinde yenilmeyen bir Yılport Samsunspor vardı ve bu geleneğini bugün de gerçekten iyi oyunla ve 3 net golle tamamladı. Evet Kral, buyur, söz sende.
Çok mutluyum. Çünkü Rizespor maçı hakikaten çok zordu. Ligdeki sıralaması 6. durumdaydı. Biz 12'deydik. Ama bugün Samsunspor istenilen gibi oynadığı zaman korkarak mı çıktık? Evet, kazanmak için çıktığımız doğrudur ama bu maçlar öyle kolay maçlar değil. Rizespor'da formda bir durumda. Korktuğumuz bir maçtı, kabul edelim ama Samsunsporlu futbolcuların hepsini canı yürekten kutluyorum. Alkışlıyorum. Yani bu mutluluğu bize yaşattılar. Yani bugünkü 3 puan hakikaten biz Süper Lig'in takımıyız. Biz Süper Lig'de kalacağızın verdiği mesajdı bana göre. İşte bugünkü maç o kadar önemli ve değerliydi. 3 puan almamız açısından. Yani biliyorsun Yücel, 7 maçtır Samsunspor sadece Galatasaray'a yenildi. Sadece Galatasaray'a yenildi.
Doğru.
Tek mağlubiyetimiz orada. O yüzden bundan sonraki süreçte özellikle geçen hafta
Kral, soru cevap gidelim mi Kral? Şimdi %45'lik galibiyet oranıyla Gisdol Hoca kariyerindeki en iyi sonuçları Samsunspor'da, Yılport Samsunspor'da almış.
buyur, buyur.
Yılport Samsunspor'da Gisdol'ü nasıl buluyorsun? Oynattığı oyunu nasıl buluyorsun? Soru cevap gidelim. Hem de sen de ben de konuşmuş olayım. Buyur Kral.
Yücel, şu anda gözüm televizyonda ve Samsunsporlu 3-0 kazanan futbolcu arkadaşlarım 12. takım olan, oyuncu olan, 12. oyuncu olan seyirciyle, taraftarla o mutluluğu yaşıyor. Hakikaten görülmesi değer, önemli. Ağlayanlar var, bacılarımız var, taraftarımız var. Şu anda hepsi birlik olmuş. İşte buna kadar güzel. İşte bunu alkışlıyoruz. Evet Yücel. Hoca neden kazanıyor? Hoca birinci bölgede pas yaptırmıyor. Hoca birinci bölgeden üçüncü bölgeye topu atıyor. Çıkın diyor. Dönen topları alın diyor. Tam bizim senle ikimizin istediği futbolu oynatıyor. Böyle oynarsa bak daha üstüne koyarak devam edecek. Akıllı adam çözmüş işi, gereğini yapıyor. Futbolcular da uyum sağlayınca ne oluyor? Skor geliyor. Skor geldiği zaman huzur geliyor. Skor geldiği zaman herkes mutlu oluyor. Skor geldiği zaman prim geliyor. Skor geldiği zaman futbolcuların değeri artıyor. Artsın be kardeşim. Hakları da helal olsun be. İşte biz böyle Samsunspor istiyoruz. Biz niye sezon başı dedik ki düşmeye aday diye. Çünkü o takım bu takım değil. O hoca bu hoca değil. Hocanın tecrübesi de yoktu. Hocanın birincilikte çalışmışlığı da yoktu. Bunların hepsi birer hata. Hatandan dönmek de erdemlik. Tebrik ediyorum. Bugün oynanan maç bana çok keyif verdi, huzur verdi. Hepsini tebrik ediyorum.